zirvesinde. Buraya gideceğiz. Dete teyze gerçeğinin daha güzel olduğunu söyledi. Buradan daha rahat edecekmişim. Haydi acele et ve valizini topla. Peki Dete teyze. Şafakta gideceğiz biliyorsun. Aa! <laughs> <laughs> geçirebilirim. Haydi biraz mantıklı ol. O zavallı bu sokaktan hiç ayrılmadı. Sense ülkenin öbür ucuna götürelim diyorsun. Piss, çık dışarı çık. Haydi rahat bırak. Dağları görmek için sabırsızlanıyorum. Bulutlara kadar uzandıkları doğru mu teyze? <laughs> Elbette. Acele et. Konuşmak yerine valizini hazırla. Orada ne kadar kalacağım? Frankfurt'taki eşime bağlı olacak. Ne kadar gerekiyorsa o kadar kal. Peki ya büyük babam? Sence beni gördüğüne sevinir mi? Dete teyze? Sevinecektir tabii. Sonuçta o senin büyük baban. Peki o nasıl biri? Biliyorsun. Ben de onu uzun zamandır görmedim. Her şeyin yolunda gideceğine eminim. <laughs> Neyse, ben banyoya giderken sen de yatmaya hazırlan. Benim yaramaz kedim. Seni özleyeceğim. <Gülüyor> güle güle. <Gülüyor> i̇yi i̇yi, i̇yi yolculuklar. <laughs> güle güle. <laughs> güle güle. Güle güle. Güle güle. Güle güle. Güle <laughs> İyi yolculuklar. Son anda yetiştik. Sana acele et demiştim. Yaramazı bulmalıydım. Ona veda etmeden gidemezdim Aa. ya. Elbette ama o sadece bir kedi biliyorsun. Bebeğim. Bebeğimi kaçırdım. Çok geçen tren kalktı bile. Aa. Ama bebeğimi bırakamam. Bu görüntüde ne böyle? Daha yola çıkmadan evine mi dönmek istiyorsun yoksa? Ama, ama bebeğim... Dinle küçük kız. Eminim istasyon müdürü onu bulacaktır. Sen dönene kadar saklarız tamam mı? Aa, uzun süre Dörfli'de kalacak. Aa. Ve madem öyle, onu annene verebilirim. Ben onun teyzesiyim. Annesinden uzun zaman önce ayrıldı. Al, oh, özgünüm. Her şey yoluna girecek hadi. Bu bey bebeğini bulacakmış. Ben de bir daha buluştuğumuzda sana getirebilirim. Gerçekten. Hı, -hı. Teşekkür ederim. Şimdi gel bakalım ağlamayı da bırak. Gerçekten uslu bir kızsın sen. çekil artık bakayım. Haydi. Ne yapıyorsun sen? Dede. Bu ne sürpriz. Senin burada ne işin var canım? Günaydın Alda. Ben Dörfli'ye gidiyorum. Ay. sabadan bıktın ve Dörfli'ye dönmek istedin demek. Hayır ben yeğenimle birlikteyim. Yeğen ve... mi? Hmm. Onu büyük babasına bırakmayı düşünüyorum. <laughs> ne yani onu amcaya mı bırakacaksın? Cimba, büyük baba mı diyecektiniz? Ben annesiyle konuşurken sen neden bayan Keller'in kızıyla oynamıyorsun? Hı? İyi arkadaş olacağınıza eminim. Oh, harika bir fikir Teresa. Gidin ve Haydi ile oyun oynayın. Hı? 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 Bana her şeyi anlat. Şimdi çok meraklandım. Merhaba, benim adım Haydi. Senin amcayla yaşamaya başlayacağın doğru mu yani? Hı? Büyük babamı mı kastettin? Ay, evet ama dörtteki herkes ona amca diye seslenir canım. Şey, Doğrusu senin yerinde olmayı hiç istemezdim. Öyle mi? Neden? Çünkü o çok garip bir adam. Asla kimseyle konuşmaz. Hep umurdanır. Sürekli bunu yapar. <laughs> Huysuz ve çok yaşlı olduğundan bahsediyorlar. çok saçma. Öyle olduğunu sanmıyorum. Hem de tete teyzem bana büyük babamın iyi biri olduğunu söyledi. Peki o zaman neden kasabadaki herkes onun öfkesinden dağları bile titrettiğini söylüyor? Başka bir seçeneğim olmadığını söyledim Aa! ya. Değil mi? Anne! Anne! Teresa! Senin neyin var böyle? Onun, onun, elinde bir... Konuş da anlayalım şunu. Bir mi? Bir fare. Kesin şunu, onu kaptılar. Haydi, hadi ama ne yapıyorsun? Burada neler olduğunu söyler misiniz? Bak onda bir fare var. Sakin olun küçük hanım. Ufak bir fare için bu kadar gürültü çıkarılmaz öyle değil mi? Elbette çıkarılır. Neden ona zarar vermek istiyorsunuz? Ne kadar şey? Ama yapma Haydi hemen yere bırak o şeyi. Bu çok iğrenç. Lütfen izin <laughs> verin küçük hanım. Evet ufaklık senin bulunduğun yerde hareket eksik olmuyor öyle değil mi? O benim arkadaşım. Lütfen ona zarar vermeyin. Sizi yetkililere <laughs> şikayet edeceğim bayım. Hiç merak etmeyin hanımefendi. Bunu hemen halledeceğim. Benimle gel küçük hanım. Ne korkunç, kabul edilir şey değil. Nasıl bir kız bu? Şu kadın şikayet etmeden asla tren seyahati yapamaz. Ama bu defa bence küçük dostun ona güzel bir ders verdi. Tarihi bana ver. Onu sonraki istasyonda bırakacağım. Söz. Her şey yoluna girecek canım. O da bizim dostumuz. Ona güvenebiliriz. vagonunda bir fareyle ne yaptığını sanıyorsun sen? Benim hatam değildi. Teresa yüzünden oldu. O beni bilerek korkuttu. E bana, bana büyük babamın huysuz biri olduğunu söyledi. Hayır, hayır değil. Elbette değil. Söylediği hiçbir şeye inanma. Sen de gördün işte. Her şeyden korkuyor onlar. Büyük babanın yolu çok uzun. Çalını üstüne al lütfen. Ah DTT'se baksana ne güzel bir yermiş burası. Ne? Çok güzeldir. Gördünüz mü amca ile yaşayacak olan kız bu işte. <Gülüyor> <Gülüyor> bu da ne? Misafirleri bu şekilde mi karşılıyorsunuz? Şey, hayır efendim. Karl hemen eve dön. Peki baba. Çirkin hareketler yapacağına vaktini kitap okumaya ayır. Olur, bu iyi bir fikir. <laughs> Ne kadar uzun zaman oldu. Seni gördüğüme çok sevindim. Hangi rüzgar attı seni? E şey Frankfurt'ta çok güzel bir iş buldum. Betrakat'ta tanıştığım bir ailenin yanında. Çok da iyi insanlar. Haydi büyük babasının yanına bırakmaya geldim. <laughs> Haydi'yi amcaya bırakmak mı? Ama orada nasıl yaşadığını kimse bilmiyor. Artık kimseye tek kelime etmiyor. <laughs> Çalı gibi kaşları ve süpürge gibi sakalıyla korkutucu görünüyor. Evet ama o Haydi'nin büyük babası. İyi ama ufaklık biraz korkacaktır. Onun hakkında söylenenleri bir duyacak olsa... Dedikoduları bilmesine gerek yok. Tobias'la olanlardan sonra ona nasıl güvenebilirsin? Başka seçeneğim mi kaldı? Kız kardeşimden sonra her şeyimi Haydi'ye verdim. Zamanımı, enerjimi, Şimdi ben de biraz yaşamayı hak ediyorum, öyle değil mi? Oh, özür dilerim, deti. İnan bana, amacım seni. Hoşça kal, Barbal. Oh. Haydi, haydi. Hadi ama nereye kayboldu bu kız? dolaşan bir kız gördünüz mü? Siyah saçlı yaklaşık şu boylarda. Şu tarafta. <laughs> ha, teşekkür ederim. Haydi. Dede teyze sen haklıymışsın. Burası gerçekten harika bir yer. Haydi senin ayakkabıların nerede? Şalın da yok. E ee, şey e şurada ha, Kıyafetlerini öylece tarlanın ortasına mı bıraktın yani? Bir kere pencereyi evet, takip ediyordum ve çok sıcak oldu. Sonra da ben... Aa! Sana da merhaba. Çok şirin olduğunu anlaşılıyor. Benim adım Haydi. Haydi, bir keçiyle konuşmanın hiç sırası değil. Git ve kıyafetlerini al. <laughs> Söylesene çoban, biraz para kazanmak ister misin? Hı O zaman git ve şu şallı ayakkabıları getir. Büyük kayanın oradalar. Ama dikkat et ve kirletme sakın. Teşekkür ederim genç adam. Evet, çok hızlı koşabildiğin orda. Bu para senin. Hı? Bu keçiler senin mi? Hepsi sana mı ait yani? Hı? Ee... <laughs> miydi o? Hayır sanırım o biraz utangaçtı canım. Gidelim yeterince vakit kaybettik. Ayakkabılarını giy ve son kez söylüyorum yanımdan ayrılma tamam mı? Hı ben acıktım. Tamam. Şurada biraz duralım. Artık yaklaştık mı Dete teyze? Dete teyze. Ha? Aa, şey, evet. İşte bu seni güçlendirir. Teşekkür ederim. Aa. Biliyor musun bu mümkün olsaydı seni de yanımda götürürdüm ama bu yeni işte yapabilmem imkansız. Beni anlıyorsun değil mi canım? <gülüyor> <gülüyor> Biraz yoruldum. Hepsi bu. Gel bakalım. Gidiyoruz. Aa, büyük babamın kulübesi orası mı? Evet. İşte geldik. Bu ses de nedir? <laughs> Amca ben geldim Dete. Hı? Frankfurt'ta güzel bir iş buldum aşçı olarak. Artık torununa da fazla bakamayacağım amca. Hmm. Hmm. Git buradan. Ben beri ona hep ben baktım. Şimdi bakma sırası sana geldi. Söz konusu bile olamaz. Rica ediyor diyelim. Onu aldığım zaman kimse benden rica etmemişti ve ben ona baktım. Ailesinden geriye bir tek sen kaldın. Onu almaya mecbursun. Bu dağlar şehirli bir kıza göre değildir ama. Ona baktın mı? Burada iki gün bile dayanamaz. Bu dağlarda hayat zordur. Geçmişte yaşanan o kadar şeyden sonra ona bu kadarını borçlusun. Tek kelime daha edersen... Hmm. Peki o kalabilir. Ama sen hemen geldiğin yere dön ve bir daha buralara gelmeye kalkma sakın. Hadi gel Joseph. ...yüzünü yıkamayı unutma sakın. Yatma vaktini geçirme ve... ...üzerini kirletmemeye de dikkat et. Tamam mı? <laughs> Büyük baban bugün biraz aksi görünüyor. Ama yakında her şeyin yoluna gireceğinden eminim. Git bakalım. Ben de yakında seni ziyarete gelirim. Söz veriyorum. Biletçi amcadan bebeğimi almayı unutmazsın değil mi? <laughs> Söz veriyorum Haydi. Söz veriyorum. <laughs> Büyük babam çok üzgün görünüyor. Ve ben onu daha fazla üzmek istemiyorum. Bence burası çok güzel bir yatak odası olacak. Bu sen misin? Sen... Aa, sen... Aa, beni çok korkuttun. Joseph adım buydu öyle değil mi? Aa, <laughs> Biliyor musun geldiğim yerde benim bir kedim vardı. Adı yaramazdı ve ikimiz çok iyi anlaşırdık. Yani sen ve ben belki biz de arkadaş olabiliriz. Aa, işte benim Küçük yıldızım. Peşimden gel. Umarım yarın sabah, Büyük babam bugünkü gibi aksi olmaz.